İstatistiklere bakacak olursak hemen şuradan bulmak istiyorum. Ee, bir saniye senden müsaade isteyeceğim. Ee, yanlış bir şey söylemeyeyim.
Bu arada yasaklama seçim ekranına geçtik arkadaşlar.
Evet. Şunu söyleyeyim. Üçüncü maç başlıyor arkadaşlar. Yasaklama seçim ekranındayız. Ee, Team Turquality ve Dark Passage bakalım. Üçüncü maçta neler olacak? Dark Passage acaba üç sıfır bitirmeyi başarabilecek mi bu seriyi, yoksa T T bir maç alacak mı ama on iki maç oynamışlar tüm sezon boyunca ve sadece Team Turquality iki maç kazanabilmiş Dark Passage'e karşı. Yani bu da biraz
O maçlardan bir tanesi hatırlıyorum hatta. Çok çok böyle hani oyunun geç zamanlarına gidip de kırkıncı ellinci dakikada falan ama yani e, demek ki bazı takımların diğer takımlara karşı, bir takıma karşı daha doğrusu böyle bir hani efsunu oluyor.
Evet.
Böyle bir devamlı şans tutuyor diyelim.
Evet.
Ama bir gerçek var ki diğer maça geçtik. Sonra Braum yasaklandı. İlk iki maçta muazzam bir performans göstermişti.
Ama ama tabii şimdi Morgana açıkta e, ve Fabulous bakalım ne seçecek.
Trial Morgana.
Kayle, Jax, Gragas yasaklandı Dark Passage tarafında. Diğer tarafta ise Braum, Lee Sin ve Kassadin yasaklanıyor. E, ve Ziggs tabii.